Merhaba, ben Elif. Bu videomda size iki farklı dikiş tekniğini göstereceğim. Gaze ve çima dikişi sağlamlaştırma ve süs dikişi olarak geçerler. Çima dikişi milimlik yapılan ince dikiştir. Gaze dikişi ise yarım santim veya bir santimden yapılan daha geniş dikiştir. Kumaşlarımın farklı renk seçtim. Dikiş daha belli olsun diye ipimi de farklı renk seçtim. Öncelikle gaze dikişinin nasıl yapıldığını göstereceğim. İki kumaşımı birleştirerek düz bir şekilde dikiyorum. Bu dikişleri istediğiniz her türlü kıyafetinizin kenarlarında kullanabilirsiniz. Çok sağlam oluyor ve güzel duruyor. Süs dikişi zaten. Kumaşımın diktiğim bu paylarını sağ tarafa yatırıyorum. İsterseniz sola da yatırabilirsiniz, fark etmez. Kenarlarını bu şekilde yatırdım ve hiç kaydırmadan diktiğim bu düz çizgiye makine ayağımı getiriyorum ve orayı hizalayarak iğnemi de ayarladıktan sonra yarım santim veya bir santim isteğinize bağlı oradaki düz çizgiden hiç saptırmadan dikiyorum. Bu dikişlerin düz olmasına özen gösterin çünkü dışarıdan görünen dikiştir ve hatayı kabul etmez. O yüzden dümdüz dikmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi gaze dikişimiz içeriden bu şekilde, dışarıdan bu şekilde görünüyor ve çok sağlam oluyor dediğim gibi. Şimdi çima dikişini göstereceğim. Yine aynı şekilde iki kumaşımı birleştiriyorum düz dikerek. Yine diktiğim dikiş parçalarını ikisinin de ister sağ ister sol tarafa yatırıyorsunuz. Ben şimdilik beyaz kumaşta görünsün diye sağ tarafa yatırıyorum. Düzeltiyorum. İsterseniz ütüyle de düzeltebilirsiniz. Kaymamasına özen gösterin sadece. Tek önemli noktası bu. Çima dikişini de makine ayağımın kenarına değil ortasına denk getireceğim. Yani dikiş ayağımdaki bu boşluğa, o çizgiye denk getiriyorum. İğnemi de ona göre 2 milimlik ayarlıyorum. Çok ufak ve çizgiye yakın olan bir dikiş olmalı. O yüzden bu şekilde ayarladım ve dikkatlice dikiyorum. Kenarlarını düzelterek dikiyorum. Kaymasın kumaş çok önemli. Bu şekilde çima dikişimizi de yaptık. Ve çok düzgün oldu. Çok sağlam ve güzel oldu. Bilmeniz gerektiğini düşünüyorum bu dikiş türlerini. Her türlü alanda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi pantolonlarda, eşofmanlarda kolaylıkla kullanılabilen güzel dikiş türleridir. Videom bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.